Benim ailemle görüşmemem tamamen bir e, inanç farklılığından kaynaklanıyor. Ben ehli sünnet inancına bağlı Müslüman bir insanım. Ama ailem Sebateist insanlar. Sebatay Sevi adında bin altı yüzlü yıllarda İzmir'de yaşamış bir hahamın peygamber olduğuna inanıyorlar. Benim e, annem de babam da e, üç büyük dönme cemaatinden biri olan Karakaşiler kolundandır. Annemin ailesi Selanik dönmesidir. Babam anne tarafından Selanik dönmesidir. Baba tarafından Köprülü dönmesidir. Ee, annem hatta atamın ailesine mensuptur ve bu aileyle ilgili Dönmeler ve Dönmelik adlı kitapta da uzun uzun bahsi geçer bu ailenin. Babamın ailesiyle ilgili e, konular da bu tarz kitaplarda e, bahsi geçer. E, Sebatay Sevi'nin sünnetine uygun yaşıyorlar. Annem de babam da. Sebatay Sevi'nin sünnetine göre Müslüman Türk adetlerine, Müslüman Türklerin gözünü örtmek için uyulması gerekiyor. E, uy- uyulması ve riayet edilmesi gerekiyor. E, Ramazan orucuna, e, kurbana dikkat edilmesi gerekiyor. Bunlardan sakınılmasında bir mahsur görülmüyor. Zahiri olarak bütün ibadetlerin yerine getirilebileceği söyleniyor. Bu sünnete göre benim annem de babam da e, dışı Müslüman ama içi Yahudi olan insanlar. Benim babam mesela küçüklüğümden beri geceleri salonda mum ışığında ayakta sallana sallana Tevrat'ın Mezmurlar bölümünü okur her gece. E, birçok bölümünü Tevrat'ın ezberden bilir. Annem de ezberden bilir. Kendilerine has bayramları vardır. Kendilerine has hafta sonu yaptıkları dualar vardır. E, bu bayram kutlamalarında e, zaman zaman e, gayri ahlaki birçok olay meydana gelir. E, kısaca Sebatay Sevi'nin sünnetine uyan ve Yahudiliği yaşayan insanlar. Ama ben Müslüman inancında olan bir insanım. Ben e, mesela küçüklüğümden beri onların inançlarına hiçbir zaman sıcak bakmadım. Her zaman e, göstermelik olarak babamın evde tuttuğu Kur'an'ı gizli gizli okuyordum. Ve İslam dinine bağlılığım vardı küçüklüğümden beri. Onların yaşam tarzlarını hiçbir zaman uygun bulmuyordum. Onların inançlarının sapkın olduğunu düşünüyordum ama bunu gizliyordum. Kendi kendime Müslümanlığa inanıyordum. Ancak asıl Müslümanlık inancına kesin olarak bağlanmam, üniversite yıllarında Sayın Adnan Oktar'ın kitaplarını okumaya başlamamla oldu. Ve Adnan Oktar Bey'in çevresiyle tanışmamla oldu. Benim arkamdan kardeşlerim de bu kitapları okumaya başladılar. Kuzenlerim okumaya başladılar. Ve bu durum yıllar içerisinde daha ciddi bir hal aldı. Benim inancım gelişti, milli ve manevi değerlerim güçlendi. Ve bu durum annemi de babamı da çok sinirlendirmeye başladı. Bize sürekli olarak sizin sünnetiniz Sebatay Sevi'nin sünneti, ehli sünnet değil, Hazreti Muhammed'in sünneti değil diyorlardı. Namaz kılmamızı engellemeye çalışıyorlardı. Oruç tutmamızı engellemeye çalışıyorlardı. Bunu ancak dışarıya göstermelik olarak yapabilirsiniz. Evin içinde bizim inancımız geçerlidir, Yahudilik inancı geçerlidir. Bunu yaşamana izin vermeyiz diyorlardı ve bu bir süre sonra, biz tabii ki hiçbir şekilde vazgeçmediğimiz için, bir süre sonra bu baskı, bizim üzerimizde uyguladıkları baskı şiddete dönmeye başladı. Şiddet göstermeye başladılar.
E, ve artık evin içi bizim açımızdan e, yaşanacak bir hal almaktan çıktı. E, hem e, onların içinde bulundukları ortam e, bizim inancımıza ve ahlak anlayışımıza uygun değildi. Hem de ibadetlerimizi rahat yerine e, getirememeye başlamıştık, zorlanmaya başlamıştık. E, bundan dolayı kardeşlerimle birlikte evden ayrılma kararı aldık. Başka bir yere taşındık. Bundan sonra fakat bize olan düşmanlıkları daha da arttı. Tavırları daha da salgınla, saldırganlaşmaya başladı. Telefonla tehdit etmeye başladılar. Defalarca beni de kardeşlerim de arayarak e, ölümle tehdit ettiler bizi. Bizi yaralayacaklarını, ayaklarımızı sıktırtacaklarını, sakatlayacaklarını, dövdürteceklerini söylediler. Etrafta üç kuruş için adam öldürmeye hazır bir sürü aç insan var. Bunlardan birini sizi rahatlıkla öldürürüz dediler kaç defa bize. Bunlarla ilgili benim de kardeşlerim de savcılığa defalarca şikayette bulunduk. Bu tehditlerin akabinde bizim e, Oktar'la birlikte ve kardeşlerimle birlikte oturduğumuz evin kapısına iki tane silahlı adam geldi. E, evin kapısını yumrukladılar, e, silahlarını çıkarttılar, bizi öldürecek, öldüreceklerini söylediler, bağırıp çağırmaya başladılar. Daha sonra e, o sırada ben ve kardeşlerim, kız kardeşlerim evde değildi. Oktar bir arkadaşıyla birlikte evdeydi. Ee, arkadaşının arabası evin altında park etmiş durumdaydı. Daha sonra kapıyı kıramayınca evin aşağısına inmişler ve arabaya hasar vermişler. Bu e, olayla ilgili Kerem Gürtuna ve Zihni Gedik'in yaptığı ile ilgili soruşturmalar başlatıldı. Çünkü bununla ilgili onların e, o sırada bizim evimize geldiği ile ilgili şahitler var. Apartman görevlisi buna şahitlik etti. Ve annemin babamın bu olayı yönlendirdiği ile ilgili de e, şahitler ve deliller var. Bununla ilgili soruşturmalar da devam ediyor. E, bu Kerem Gürtuna ve Zihni Gedik adlı kişi bizim evin kapısına gelmeden hemen önce annemlerin evinden çıkıp bizim evin kapısına gelmişler. Apartman görevlisinin bu konuyla ilgili de beyanı var. Ee, daha sonra kaçmışlar ama polis yakalamadan. Polis geldiğinde oradan ayrılmışlar. Ve polisin bunu olayın akabinde yaptığı aramada Kerem Gürtuna hemen bizim evin yakınında bulunan bir yerde kendi evinde bulundu ve e, evin içinden Emel Tezyapar ve Türkan Akyüzalp adlı iki tane arkadaşımın annesi de çıktı. Aynı zamanda Rezan Aydınoğlu adında işte bu ailelerle görüşen bir de avukat e, evin içindeydi. Aynı yerde bulundular. E, bu da e, bu olayların planlı olduğuna işaret eden bir delil. Bunun delillerinden biri. E, bu olayın akabinde de işte bizi ölümle tehdit etmelerin hemen sonrasında Bilim Araştırma Vakfı Genel Sekreteri Oben Karatepe'nin annesi öldürüldü. Van'dan Karatepe. Ee, arkadaşlarımla birlikte Van'dan Karatepe'yi biz çok seviyorduk. Hatta Van'dan anne diye kendi aramızda hitap, hitap ediyorduk. Sürekli kendisiyle görüşüyorduk. Bizim kendi evimizde misafir ediyorduk. Biz onun evine misafir olarak gidiyorduk.
E, Van'dan anne çok e, takva sahibi, ihlaslı bir insandı. Müslümanlığa bağlıydı. Adnan Bey'i çok seviyordu. E, kendi oğlu üzerinde Adnan Bey'in çok büyük emekleri olduğunu sürekli bize söylüyordu. Fakat e, bu görüşlerinden dolayı, Adnan Bey'i sevmesinden ve Adnan Bey'in kitaplarını sürekli okumasından dolayı e, kocası Cemal Karatepe'nin e, kendisini sürekli tehdit ettiğini söylüyordu. Bu arada kocası Cemal Karatepe tarafından öldürüldü Van'dan anne. Sürekli tehdit ettiğini ama bu tehditleri e, çok önemsemediğini söylüyordu. Eğer ölürsem de dinim için ölmüş olurum, şehit olurum diyordu bize. E, ve Cemal Karatepe'nin babamlarla ve annemlerle birlikte görüştüğünü ve sürekli kendisine e, sen de gel bizimle görüş, sen de gel e, benle birlikte Cevat Beylere gel, onlarla birlikte görüşelim. Harun Yahya'nın kitaplarını okuma, onlarla görüşme dediğini sürekli söylüyordu. Bu konunun ciddiyetle üzerine gidilmesi gerekiyor. Mesela babam defalarca televizyon programlarına çıktı. Annem defalarca pro- televizyon programlarına çıktı. Bu konuyla ilgili hiçbir soru sorulmuyor onlara. Sadece onların dedikoduları dinleniyor. Sürekli temcit pilavı gibi aynı şeyleri tekrarlıyorlar. Aynı iddiaları, mantıksız iddiaları ortaya atıyorlar. Çocuklarımız işte şöyle böyle diyorlar. Halbuki çocuklarımız dediği insanlar, babamın benim en küçük kardeşim otuz yaşında, en büyük kardeşim kırk beş yaşında. Ben otuz sekiz yaşındayım. Yani e, orta yaşlı insanlarız. Hepimiz üniversite mezunuyuz. Hepimiz okumuş, aklı başında, e, lisan bilen, e, aydın insanlarız. Bizim herhangi bir şekilde zaten baskı altında olmamız mümkün değil. Ayrılma kararım, annemle babamla görüşmeme kararım tamamen bu riskli ortamın oluşmasıyla ilgili. E, zaten ben İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. E, Koç Üniversitesi'nde daha sonra eğitim gördüm. Yüksek lisans yaptım İstanbul Üniversitesi Ekonometri bölümünde. E, kültürlü bir insanım, aydın bir insanım. Hakkımı arayabilecek tecrübeye ve bir bilgiye sahibim. Herhangi bir şekilde üzerimde herhangi bir baskı olmuş olsaydı ben bu konularla ilgili annemle ve babamla aramda olan bu konularla ilgili defalarca savcılığa gittim. Defalarca emniyete gittim. Polislerin karşısında ifade verdim, savcıların karşısında ifade verdim. Özel görüşmelerim oldu. Bu görüşmelerde ben çok rahatlıkla ifade edebilirdim herhangi bir rahatsızlığım olsaydı ama kesinlikle böyle bir şey yok. Zaten olan olaylar da ortada. Benim de tamamen kendi kişisel kararım. E, bu son dönemde de e, bizi ikna etmek için e, Edip Yüksel'i getirttiler Amerika'dan. E, bizi zorla görüştürmeye kalktılar. İşte telefonla konuşturmaya kalktılar. Oktar defalarca suratını kapadı. Edip Yüksel arkadaşlarımızla internet vasıtasıyla bağlantı kurmaya çalıştı. Edip Yüksel'in inancına dönmemizi istiyorlar. Müslümanlık inancını bırakmamızı istiyorlar. Halbuki ben ehli sünnet bir insan olarak Edip Yüksel'in inançlarını benimsemem, onun hayat tarzına ayak uydurmam mümkün değil. Zaten Edip Yüksel e, Türkiye'de şu an hakkında tutuklama emri olan bir insan. Çok çeşitli suçlardan hakkında arama emri olan bir insan.
Bizim eve geldiğinde, Amerika'dan getirttiklerinde annemle babam bizim evde yaptıkları toplantıya polis e, toplantıyı polis bastı ama daha sonra zaten yurt dışına çıktı. Şu anda herhangi bir şekilde yurt dışından geldiği takdirde polis tarafından gözaltına alınacak. Benim de bütün bu anlattığım konularla ilgili tuğba babuna nokta com sitesinden gerekli detayları öğrenebilirler.